Transferlerle ilgili evet bir ara transfer dönemine giriyoruz. Ara transfer dönemi çok dikkat edilmesi gereken bir dönem. Bazı eksikliklerimiz var. Bu manada teknik kadronun ve hocamızın vereceği raporlarla yönetim kurulunun bu işin finansmanı açısından, bu işin hem güncel hem de ileriye dönük finansal projesini yapmak üzere ikisini birbirine çakıştırmak suretiyle transfer ihtiyacı olan noktalara yapacağız. Beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla teknik kadromuz da çalışıyor. Yani detayları vermek istemiyorum ama çok ciddi bir çalışma içindeyiz. İki yönüyle. Sadece performans açısından değil ama çok dikkat etmemiz gereken kulübün bir de finansal yapısı var. Bu iki yapıyı çakıştırmak suretiyle gereken eksiklerimizi gidereceğiz. Gomis'in performansını yorumlamaya ihtiyaç var mı? Bilmiyorum. Yani siz gazetecisiniz. Dolayısıyla son maçtaki performansını çok önemli buluyorum. Galatasaray'a büyük katkı vermiştir. Kupa maçlarında da öyle. Dolayısıyla Gomis Galatasaray Spor Kulübü'ne çok yakışan, Galatasaray Spor Kulübü'ne her şeyini veren bir sporcu. Efendiliğiyle, mütevazi davranışlarıyla öne çıkan bir sporcu. Dolayısıyla spor, yani bu kişiliğinin yanında sportif manada da Galatasaray'a büyük destek olmuştur. Ben Gomis'in performansından son derece memnunum. İnşallah bu sezon Galatasaray'a büyük hizmetleri bulunacak. Ondan sonraki dönemde de sezon sonu itibariyle değerlendirmemizi yaparız. Cemal kardeşim, abisiyim onun. Dolayısıyla bu seçime girerken beraber seçime girmeyi planladık ve seçime girdik ve başarılı da olduk. Şimdi tabii bu tip haberlerin ne anlam taşıdığını yorumlamakta zorlanıyorum. Çünkü Cemal kardeşim hala görevlerinin başında, hala baştan konuştuğumuz gibi mevcut görevlerine devam ediyor. Biz de bunun tekrarını yapmak için sizlere bilgi aktarmak zorunda kalıyoruz.
Yapılan bir işi nasıl yorumlandığı çok önemli. Özellikle Türkiye'nin bugün geldiği ekonomik koşullar çerçevesinde. Sponsorluklar, bakın naklen yayın sponsorluğu 500 milyondan 120 milyona gelmiş. Diğer sponsorluklarda, stat sponsorluğunda, forma sponsorluğunda her yerde bir sıkışma var. Ekonominin sıkışması, ekonominin daralmasına bağlı olarak sponsorluklarında hacimleri giderek daralıyor, küçülüyor. O itibarla biz dedik ki Galatasaray Spor Kulübü bünyesi içinde daha geniş bir sponsorluk komitesi kuralım. Hedefimiz 13, 14, yani şu anda 13 kişi varız. Bunu 14'e 15'e çıkarmak için Galatasaray'ı seven, Galatasaray'a bu konuda çalışma yapmak isteyen herkese kapımız açık. Herkese kapımız açık. Dolayısıyla bu sponsorluk komitesinin çalışmalarını yapması için yeni bir kuruluş. Bunu kurduk. Hem yönetim kurulu arkadaşlarımı davet ettim, Sportif AŞ'deki arkadaşlarımı davet ettim, dışarıdan Galatasaray'ı sevenleri davet ettim, herkesi davet ettim. Gelen, ben de o komitenin içindeyim ve burada bu komitenin yürütme işini de sevgili Niyazi kardeşim, Galatasaray Niyazi Yelkencioğlu, Galatasaray Spor Kulübü'nde uzun yıllar emek vermiş değerli bir kardeşim, ona verdim. Şimdi bu yeni kurulan kuruluşu bu şekilde olmasına rağmen efendim Cemal Bey'i görevden aldı, onun görevini, ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ama ben bu açıklamayı çok net yaptığımı düşünüyorum. Yeni bir komite kurduk. Bu komite Cemal Bey'in önceki görevleri aynen zaten devam ediyor. Columbus projesi aynen devam ediyor.